Merhabalar, selamlar değerli arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bir eğitim içeriğiyle daha birlikteyiz. Telegram ekibimiz var, Telegram grubumuz var. Telegram ekibi ücretsiz grubumuz var. Tabii ücretsiz de var ama şu an konumuz o değil. Ücretsiz gruptaki arkadaşlar maşallah eğitime doymuyorlar. Dolayısıyla bir eğitim içeriğiyle daha birlikteyiz. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki kanalımızda, bakın kanalımızın ana sayfasını açtığınızda burada oynatma listeleri diye bir bölüm var. Oynatma listelerine tıkladığınızda bakın burada konusuna göre oynatma listelerini görüntüleyebileceksiniz. Burada yine teknik ve temel analiz eğitimleri bölümü var. Bu alana, özür dilerim yanlış oldu. Bu alana tıkladığınızda işte tüm eğitim içeriklerine bu alandan erişme şansı yakalayacaksınız. Aslında bizim eğitim kanalı biraz ileri seviyeden başlıyor. Ben bunu çok sonradan fark ettim. Aslında biraz daha temel düzeyden de başlamak lazımdı. Bu eğitim içeriğinde biliyorsunuz kanalımızın ismi FiboBuLL. Dolayısıyla Fibonacci'yi çok önemseyen bir yatırımcıyım, bir trader'ım ben. Fibonacci ayarları nasıl yapılır? İdeal ayarlar nasıldır? Hangi yerde Fibonacci kullanılmalıdır? Seviyeleri nelerdir? Ve nereden nereye çizilmelidir? Genel kuralları nelerdir? Bunu işleyeceğiz. Bakın burada teknik ve temel analiz eğitimleri bölümünde var zaten Fibonacci eğitimleri ama bu bir tık daha o eğitimleri pekiştiren bir yayın olacak. Hepiniz hoş geldiniz. Peki başlayalım anlatmaya. Fibonacci düzeltme ve Fibonacci uzatma araçları diye iki farklı araç vardır. Düzeltme araçları fiyat hareketlerinin bakın yükseliş ve pullback diye tabir edilen düzeltme seviyelerini ölçmeye yarar. Bu bir yükseliş örneğiydi. Aynı şekilde düşüşlerin de düzeltmesini ölçebilir. Düzeltmenin ne olduğunu çok kısaca anlatayım. Tabii fiyat hareketleri hiçbir zaman tek yönde ilerlemez. Hiçbir zaman yükselmez, sürekli olarak ve sürekli olarak düşmez. Dolayısıyla fiyat neye ihtiyaç duyar? Örneğin bir miktar yükseldikten sonra kar satışları gelmeye başlar. Kar satışları gelmeye başladıktan sonra fiyat geri çekilmeye başlar. Ve yine alt alandan tekrar gelen alıcılar, tekrar gelen alımlar sayesinde yeniden yukarıya doğru hareket edebilir. Düşüşler için de fiyat düştükten sonra fiyatın güzel bir bölgeye, ucuz bir bölgeye indiğini düşünen insanlar bir miktar alım yaparlar. Alım yaptıktan sonra fiyat yeniden yukarı doğru çıkar. Ancak burada fiyatı shortlayan diye tabir edilen kısa düşeceğini öngören insanların satışlarıyla yeniden fiyat alt alana doğru çekilir. Peki bu aradaki alanlar işte bizim düzeltme alanlarımızdır. Dolayısıyla bu alanlar düzeltme seviyeleri olarak adlandırılırlar değerli arkadaşlar. Tamam, bu da cebimizde.
Şimdi Fibonacci düzeltme aracı adı üstünde bu hareketlerdeki düzeltmelerin seviyesini bizler için ölçüyor. Fibonacci uzatma aracı da bu dip ve tepe alanların dışında kalan seviyelerden nerelerden dönebilir, nerelerden red yiyebilir, nerelerden destek bulabilir, bu anlamda bize fayda sağlıyor. Yani şöyle kısaca anlatabiliriz. 0 ile 1 noktası arasındaki ölçümler Fibonacci düzeltme aracı ile yapılır. 0'ın altında veya 1'in üzerindeki düzeltmeler ise Fibonacci uzatma aracıyla yapılır. Kafalar bir tık karışmış olabilir. Örneklerle o bulanıklığı da atacağız. TradingView platformunda sol tarafta artı işareti var. Artı işaretinden sonraki, yani sol üstten 1, 2, 3 numaralı bölümde Fib düzeltmesi diye bir yer var. Bakın Fib düzeltmesi. Buna bir kez tıklıyoruz. Önce bir nasıl çizdiğimi anlatacağım. Ondan sonra önce bir değerleri anlatacağım. Ondan sonra nerede ve nasıl çizdiğimizi işleyeceğiz. Şimdi sizde bu çizim farklı görünecektir. Çünkü bu benim kendi ayarlarım. Değerler benim kendi değerlerim değil. Değerler dünyada kabul görmüş teknik analistler tarafından bilinen ve yine Fibonacci sayı dizimi. Bakın Fibonacci sayı dizimi. Bu konuya yabancı olanlar buradaki işte birinci Fibonacci videosunu izlerlerse bir bilgi edinirler. Fibonacci sayı dizimine ait olan sayılar. Bu sayıları hemen kısaca şöyle bir gösterelim. 1, 0886, 0786, 065, 0618, 05, 0382, 0272, 0 şeklinde kullanıyoruz. Sıralama bu şekilde. Şimdi bunu durdurup bunları alabilirsiniz. Peki bunların ayarlarını nasıl yapacaksınız? Bunları çok kısa anlatalım. Çizimi yaptıktan sonra sizde dediğim gibi biraz daha renkler falan farklı olacaktır. Bakın aracın üstüne bir kez tıklayalım. Tıkladıktan sonra şöyle bir kutucuk açılıyor. Kutucuktaki ayarlar bölümüne bir kez tıklayalım. Burada bakın tüm ayarları size manuel olarak yapma şansı veriyor. Burada size trend çizgisi açık olacaktır. Trend çizgisini kapatabilirsiniz veya açabilirsiniz. Burada seviyeleri manuel olarak elle kendiniz girebilirsiniz. Ben istersem buraya 5.236 girebilirim ve tamam diyebilirim. Ve tool benim için buraya bunu da ekleyecektir. Dolayısıyla buradaki ayarları birebir olarak, önce Fibonacci düzeltmesini anlatıyorum bu arada, dikkat. Birebir olarak buraya ekleyebilirsiniz. Renk ayarlarını da bakın ben diğer alanları, benim için az önemli alanları siyah olarak kullanıyorum. Benim için çok önemli alanları Fibonacci Golden Zone, Fibonacci altın bölge diye adlandırılan alanları ise yeşil kullanıyorum. Bu sizin kendi kullanım tercihinize bağlı. Ne derler? Zevkler farklılık taşır, renkler zevklere girer. Dolayısıyla herkesin zevkine göre bu ayarı yapabilir. Nasıl bir cümle kurduğumu şu an ben de anlayamadım ama sanırım konuyu anlatabildim.
Dolayısıyla buradaki renkleri kendiniz ya belirleyeceksiniz. Ama Fibonacci Golden Zone diye tabir edilen bölge 0.5 ile 0.618 arasında olan şu bölgedir. Buradaki ayarları kendiniz belirleyeceksiniz. Devamında bu ayarları yaptıktan sonra bakın bu ayarları yaptıktan sonra en altta şablon diye bir kısım var. Arkadaşlar soruyorlar, hocam sizin orada bir sürü şey çıkıyor, bende çıkmıyor. Çıkmaz. Neden? Çünkü bu ayarları ben kendim tek tek manuel olarak yapıp zamanında kaydetmiştim. Burada şablon diyor. Buraya bir kez tıklıyoruz ve bakın en üstte yeni adla sakla diyor. Yeni adla sakla bölümüne buraya ne diyelim? Fibo standart diyelim örneğin. Bunu kaydettiğinizde bundan sonra aynı sizin şu şablon bölümünde Fibo standart diye kayıtlı olacaktır. Bu Fibonacci düzeltmesiydi arkadaşlar. Bakın 1 bölgesi ve 0 bölgesi. 1 ve 0 arasındaki seviyeler burada dalgalanır. Peki bunun üzeri yok mu? Fibonacci sonsuza kadar gidebilir. Çünkü bir sayı dizimidir. Bunun üzeri yok mu? Var. Bunun üzeri çalışmaz mı? Çalışır. Çalışmaz diye bir şey yok. O zaman neyi kullanacağım? O zaman da şu ayarları kullanacağım. Hemen açıyorum sizler için. Evet, klasik Fibo diyelim. Bakın bu kez de şurası bizim standart Fib düzeltme alanımızdı. Bakın şurası 0 ve 1 arası. Peki üst alan ne? Alt alan ne? İşte bunlar da expansion, extension diye farklılıkları var. Uzatma seviyeleri arkadaşlar. Uzatma. Yani düzeltme seviyesi değil, uzatma seviyesi bunlarda. Bunları da yeri geldiği zaman kullanıyoruz. Kullanım alanlarını şu an çok girmeyeceğim. Tool'ları, ayarlarını nasıl yapacaksınız? Onunla ilgili bir video olduğu için çok kısa bunları anlatıyorum. Buradaki seviyelerimize şöyle bakalım. Herkes işaretleyebilsin. Bakın sıfırdan üstteki seviyeler. Evet, zaten 1 olacak. 1, 2, 1236, 1414, 1618, 2. İsterseniz bunu 2618 falan diye de götürebilirsiniz. Eksiye gelelim. Bakın eksi. Burası önemli. Burada ayarlar kısmında bakın 414 diyor. Şöyle yapalım. Yanına bir eksi eklediğimiz zaman şöyle yapalım. Bakın buraya da ekledi. Eksi 272, eksi 382, eksi 414. Onu az önce ekledim. O eklemeseniz de olabilir. Eksi 5 yani eksi 0.5, eksi 0.618, eksi 1 ve eksi 1.618. Peki değerli arkadaşlar, Fibonacci'nin tool anlamında nasıl ekleneceğini, ayarlarının nasıl kabaca yapılacağını anlattım. Şimdi hangisinde neyi kullanacağınız aslında buradaki eğitimde daha fazla gizli. Yine de ben bir Fibonacci kurallarını size hatırlatmak istiyorum. Buradaki harekette bir dip ve bir tepe görüntülüyorum. Yani bir yükseliş. Bakın şuraya kadar da bir ne yapmış? Bir düzeltme yapmış değil mi? Bakın benim şu anda Bu yayının başında anlattığım konu. Gördünüz mü? Birebir aynı neredeyse. Dolayısıyla bu bir düzeltme seviyesi. Ben düzeltme seviyesini ölçmek istiyorum. Düzeltme seviyesi nereden gelmiş? Nereden düzelttikten sonra hareketine devam etmiş? Bunun için Fibonacci düzeltmesine bir kez tıkladım. Devamında dip nokta ve tepe noktaya doğru uzattım. Şöyle baktığımda evet 0.382 bölgesine kadar bir düzeltme yaptığını ve bu bölgeden yukarı doğru devam ettiğini görüntülüyorum. Evet, az önceki bir hisse veya bir coin olmadığı için BIST tüm endeksi açıktı. Oradaki düzeltme seviyelerini bu kadar başarılı anlatamayız. Oradaki düzeltme seviyeleri biraz daha farklılık gösterebilir. Çünkü bir endeks o. Ama bir altcoin olan AVAX'ta şimdi bu uzatma ve düzeltme seviyesinin mantığını anlatacağım. Şimdi iki tane swing nokta belirleyelim. Dip nokta ve tepe nokta. Bakın tepe noktayı aşan bir fiyatlanma var burada. Ama Fibonacci uzatma kullanabilirim. Neden? Çünkü düzeltmeyi ölçeceğim buradan. Ama nereye kadar uzayabilir? Adı üstünde uzatma. Bunun için de az önce verdiğim ayarları da kullanarak bir Fibonacci uzatma aracı çekeceğim ben buraya. Bakın bir dip nokta burası. Dipten tepeye soldan sağa çekmek zorundasınız. Fibonacci'nin kuralıdır. Dipten tepeye soldan sağa. Eğer düşüşü ölçmek istiyorsanız tepeden dibe soldan sağa, ama soldan sağa olduğu gerçeği kesinlikle değişmiyor. Bakın dip bölge, şurada bir tepe bölge. Tepe bölgeye kadar şöyle uzattım bıraktım. Bakın hangi tepeyi baz aldım ben şu an gözümle görüyorum ama size de göstereyim. Şu dip bölgeyi baz aldım ve şu tepe bölgeyi baz aldım. Peki tepe bölge kırıldıktan sonra fiyatın eksi 0.272 bölgesinde bir dokunuş yaparak geri çekildiğini, yine 0 bölgesinin bir destek direnç olarak çalıştığını ve devamında aslında benim önceden çizdiğim Fibonacci'nin hala ve hala bakın özellikle şu bantla birlikte Golden Zone diye tabir ettiğim bantla birlikte çalışmaya devam ettiğini görüntülüyorum. Dolayısıyla Fibonacci gerçekten sihirlidir değerli arkadaşlar. Fibonacci içerisinde sihir barındırır. Nereden nereye çekerseniz çekin mutlaka size kritik bölgeler, kritik veriler sunacaktır. Mesela şunu merak ettim. Buradan yukarı bir hareket var ama yukarı hareketi görmediğimizi varsayalım. Şuradaki dibi ve şuradaki tepeyi baz alalım. Bakalım çekelim neler olmuş. Şu an ben de bakacağım sizlerle birlikte. Dip bölge, tepe bölge. Sağa doğru çektim ve şuradaki sıfır alanını aldım. Bakın şu sıfır alanı. Aldığım bölgeler burası dip bölge, burası tepe bölge. Ve fiyat henüz sadece şuralarda. Ben şu an buralardayım. Ama bakın fiyatın uzatma seviyelerine ne kadar güzel riayet ettiğini şöyle bir zoomlayayım da öyle görün. Bakın Gördük mü arkadaşlar? Fiyat ne kadar güzel Fibonacci uzatma bölgelerine de riayet ediyor. Devamında hop yanlış oldu. Devamında yine bakın diğer Fibonacci bölgelerinin de ne kadar iyi çalıştığına, destek noktası olarak ne kadar iyi çalıştığına dikkat. Bu da Fibonacci uzatmaydı. Fibonacci düzeltme ve Fibonacci uzatmanın farkı bu değerli arkadaşlar. Videoyu uzatmak istemiyorum. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Ayarları da gösterdim. Şimdi benim kendi tabii ki ayarlarım var. Hatta benim Fibonacci'de tamamen kendi kafamdan <laughs> uydurduğum diyelim bir sistem bile var. O da biraz daha farklı. Onunla ilgili tabii belki ilerleyen zamanlarda bir tanıtım yaparız. O da aslında Fibonacci ayarlarını zorlayan, normalde soldan sağa çekilir ama benim kendi geliştirdiğim bir diğer farklı bir yöntem var. Onu ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Bir fragman olması için göstereyim. Önemli bir dip nokta, yukarıdan başlayan hareketin bittiği nokta, durdurulduğu nokta. Bu dip noktadan birinci swing noktaya klasik bir Fibonacci çekelim önce. Bakın normalde soldan sağa çekilir. Evet, burada da bakın sağdaki dipten, yani tepeden sıfır bölgesi buraya ulaşacak kadar çekiyorum. Ve bunun farklı ayarları var. Farklı mevcut ayarları var. O ayarlarla kendi öngörümü bir şekilde oluşturmaya çalışıyorum. Şu an bu size bu ayarlar biraz daha, ne diyeyim, adı üstünde biraz daha farklı gelebilir. Biraz daha zor gelebilir. Bunlar dediğim gibi ilerleyen zamanlardaki konular. Ama bunlar dediğim gibi şu an sizlerin kafanızın bulandırmasını istemediğim konular. Neredeydi? Bir tane daha vardı. Golden Zone burada. Evet, Support Resistance olarak kullanıyorum. Standart ayarlarıyla kullanıyorum. Evet. Mesela burada bir manipülasyon konusu olduğu zaman şöyle bir şuradan çekelim. Evet, şöyle yapalım. Manipülasyon tarzı işlemler olduğu zaman sarkmalar nerelere kadar gidiyor vesaire. Bunun benim kendi yöntemim bu, şu an dediğim gibi gereksiz bir şey olacaktır. Video biraz fazla uzadı, kusura bakmayınız. Bilenlere selam olsun, bilmeyenler için de bir böyle eklenti olsun. Hoşça kalın, görüşmek üzere.